Kurulumun başarısız olması durumunda kurulum tamamlanmayarak cihazda yanıt yok ekranı karşımıza gelecektir. Bunun iki sebebi olabilir. Birincisi kurulum esnasında Wi-Fi ağı internetinin kesilmiş olması, İkincisi ise Wi-Fi ağı şifresinin hatalı girilmiş olmasıdır. Bu durumda Wi-Fi ağınızda internet ulaşımının aktif olduğundan emin olup Retry sekmesiyle yeniden kuruluma başlayalım. Karşımıza sıfırlama ekranı çıkacak olup bu esnada modemimizin elektrik bağlantısını mutlaka çıkartıp tekrar takalım. Eşleştirme butonuna 10 saniye süreyle basık tutarak kırmızı ledin hızlı bir şekilde yanıp söndüğünü gördüğümüzde telefonumuzdaki mavi Confirm sekmesine dokunarak kurulumumuzu sürdürelim. Wi-Fi ağımızın ve şifremizin doğru olduğundan emin olarak bir kez daha giriş yapalım ve ileri sekmesiyle devam edelim. Termostatınız otomatik olarak kurulumu çok kısa süre içerisinde tamamlayarak kullanıma hazır hale gelecektir. RCON RC 700 WİFİ ile bütçenizin ve konforunuzun kontrolü her an her yerde parmaklarınızın ucundadır.